Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Mart ayında, yani bu ay bitirdiğim ürünleri inceleyeceğiz. Bitenler videolarını aslında bayağıdır yapıyorum baktığınızda. Yani on beş video falan oldu diye düşünüyorum ve bugüne kadar çok fazla sayıda ürün inceledik. Bitirdikten sonra kendi yorumlarımı katarak birçok ürünü sizlere bugüne kadar anlattım. Bugün de bu ürünlere bazı yeni ürünler ekleyeceğiz. Yine birkaç tane farklı çeşit ürünüm var. Ee, çok memnun kaldığım ürünler oldu. Sizlere böyle minik önerilerde bulunacağım. Sevmediklerimi de sevmedim diye özellikleriyle tek tek anlatacağım. Tarafsız bir şekilde eleştireceğim. O zaman eğer hala değilseniz şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın ve hazırsanız ürünleri incelemeye başlayalım. Bu ay biten ilk ürünüm bir saç ürünü. L'Oreal Paris Elsev'in bu mucizevi saç yağı, onarıcı saç bakım yağı. Ben bu ürünü sanırım üç yıldır falan kullanıyorum. Abartısız, yani bu kadarcık bir şişe olduğuna bakmayın. Çok uzun süre kullanılıyor. Nasıl kullandığımı zaten birazdan açıklayacağım. Çok minikten özelliklerine değinmek istiyorum. Ve bu özellikleri yerine getirdim mi onları söyleyeceğim. Saçı ağırlaştırmadan besler, kırıkları onarır diyor. Ve yumuşak ve parlak saçlar bize vaat ediyor. Yıpranmış saçlar kullanabilir. İçerisinde altı tane değerli çiçek özlerinin yağı bulunuyormuş. Bunu arkasında yazdığı kadarıyla üç şekilde kullanabiliyorsunuz. Öncelikle şampuanlama öncesi saçın tamamını uygulayarak saçın yıpranmış kısımlarını onarıyorsunuz. İkinci öneri olarak tarama öncesinde saç boylarından uçlara kadar uygulayarak yıpranmaya karşı koruma ve son olarak da son rötuşta uygulayarak çatallaşmış saç uçlarına sağlıklı ve ipeksi bir görünüm kazandırmak için kullanabilirsiniz. Şimdi üç tane kullanma özelliği var fakat ben şampuanlamadan önce e, tüm saçıma kullanmadım. Özellikle saçımın dibine e, saçımı yağlandırmaması adına hiç kullanmadım. Ne zaman kullandın diye sorarsanız genelde tarama öncesinde e, ve saçımı düzleştirdikten sonrasında elektriklenmeyi falan önlesin ve birazcık daha parlak dursun diye kullandım. Ve genellikle sanırım düzleştiriciden sonra kullandım ve inanılmaz memnun kaldım. Dediğim gibi üç yıl önce falan aldığım bir ürünü ve çok uzun süredir kullanıyorum. O yüzden aldığım zaman da fiyatı çok çok uygundu. Sanırım yirmi lira gibi bir fiyata almıştım. Şu anki güncel fiyatına inanın ben de bilmiyorum. Aranızda yeni hani bu dönemde alan varsa fiyatını yazabilir veya girip internetten zaten hepiniz e, tüm bilgilerine ulaşabilirsiniz. Ama bence e, saça verdiği parlaklık inanılmaz başarılı, inanılmaz güzel. E, kırıkları onarıyor mu derseniz gözle görülür. Tabii ki buna bir yorum yapamam ama böyle saçınız elektriklendiğindeki o elektriklenmeyi alıyor. Düzleştirdikten sonra e, gayet böyle kabarıklığını falan saçını alıp çok da güzel bir parlaklık katıyor. Besleyici olduğunu da düşünüyorum. Çünkü saçım yani şu ana kadar çok fazla işlem gördü ve hiç saçımda kopma falan yaşanmadı. İşte ısılı işlem uygulamadan önce ve sonrasında Kullanabilirsiniz. Yağlı saçlıysanız bence şampuanlamadan önce tüm saçınıza kullanmayın. Arkasında kullanabileceğiniz yazıyor ama ben şahsen önermem çünkü daha çok saçınızı yağlandıracağını düşünüyorum. Genel hatlarıyla çok başarılı buldum ve çok uzun süre böyle dayanan bir ürün oldu. Genelde ben bundan bir pompa kullanıyorum. Bir pompa da Urban'ın bir saç bakım yağı var. Ondan kullanıyorum. Yani toplamda ikisini karıştırıp iki pompa şeklinde tüm saçıma kullanıyordum ve yetiyordu. Yani eğer tek başına bu ürünü kullanacaksanız da şöyle iki fıs gayet yeterli olacaktır. En az bir yıl kullanırsınız. O yüzden bence şu anki fiyatı yetmiş seksen T L'ye kadarsa bile değebilir. Saç için gayet başarılı bir ürün. Çok fazla övdüm. Ama kötü bir yanını görmedim. Bence gayet besleyici güzel bir ürün. Şimdi bunu geçelim gelelim ikinci ürünümüze. Bu ay bitirdiğim ikinci ürün Nivea'nın bu Micellar Air e, göz makyaj temizleyici. Bu çift fazlı göz makyaj temizleyicisi. Farkındaysanız bu siyah ambalajlı olan. Bunun bir de normal şeffaf ambalajlısı var. Hani bir farkı var mı diye soracak olursanız bence diğeri birazcık daha başarılı. E, suya dayanıklı makyaj çıkarma konusunda ben bunu o kadar başarılı bulmadım. Normal o orijinal ambalajında olan bence birazcık daha iyi bu konuda. Suya dayanıklı maskarayı çıkarır. Hassas göz çevresine bakım yapar. Durulama gerektirmez. Parfümsüzdür ve cildinizdeki oksijen alımını arttırır diyor. Çift fazlı bir ürün zaten. Ama dediğim gibi her ne kadar diğer bazı markalara göre başarılı bulsam da normal şeffaf ambalajlı böyle mavi şeffaf sulu olana değişmem. Diğeri daha iyi. Ben bunu ama Migros'tan böyle bir yıl önce falan yedi T L'ye almıştım. Bayağı iyi bir indirim vardı. üç dört tane de stoklamıştım o zamanlarda. Hani o fiyata göre çok uygun, çok güzel bir ürün diyebilirim. Ama gidip de mesela şu an indirimsiz haliyle bu ürünü alır mıyım? Almam. İndirim gördüğünüzde kullanabilirsiniz. E, suya dayanıklı olmayan normal maskarayı falan çok rahat çıkarıyor. Sadece suya dayanıklı maskara da böyle birazcık kalıntı bıraktı. E, tek eleştirim bu olacak. Bu arada ben çift fazla yüzüme kullanmıyorum. Çünkü içerisinde böyle yağlı bir e, yapı olduğu için cildinizi yağlandırabilir ve sivilce yapabilir. Bunu da eklemek istiyorum. E, yedi T L'ye aldığım için evet fiyat performans ama şu anki fiyatına göre e, tekrar alacağımı düşünmüyorum elimdeki stoklar bittikten sonra. Bu da bu şekilde. Bu ay bitirdiğim üçüncü ürün bir makyaj malzemesi. E, bunu da yine alalı sanıyorum ki bir üç yıl falan olmuştu. Flormar'ın bu eyestrobingpencil olarak geçen e, highlighter'ı diyebiliriz. Göz pınarlarınıza uygulayabildiğiniz veya böyle ince girmek istediğiniz yerlere uygulayabildiğiniz bir highlighter'dı. E, bitti mi diye sorarsanız hayır, bitmedi. Çünkü sanırım ki çok minik bir kısım kalmıştı içerisinde. Çünkü çok uzun süredir kullanıyordum. Fakat kırılmış ve kırıldıktan sonra da böyle makyaj çantama birazcık Bulaşmış ben farkında olmadan. O yüzden şu anda <laughs> kullanamayacağım durumda ve gayet bitik bir şekilde. E, memnun muydun diye soracak olursanız çok memnundum. Bence parlatması çok başarılıydı. Hep göz pınarlarıma uygulama yapıyordum. Çünkü direkt asansörlü bir kalem, açtıktan sonra şuralarını şöyle parlatıp tık diye geçiyordunuz. Ee, yanak için falan kullanabilir miyim diye sorarsanız kullanamazsınız. Çünkü iz bırakır, hani çizgi çizgi iz kalır ama bence göz için çok idealdi. Gözün içine de kullanılabiliyordu. Şu an bunu bu kadar anlatıyorum. Hala satışta var mıdır? Onu da bilmiyorum. Uzun süredir hani öyle mağazalarda falan denk gelmedim. Belki internette vardır. Gerçi Flormar'ın mağazasında çok fazla gezmiyorum ama e, Gratis'lerde, Watsons'larda falan çok, yani hatta hiç denk gelmedim son zamanlarda. Bunu alırken de zaten Flormar'ın kendi mağazasından almıştım. İşte üç yıl falan dediğim gibi oldu. Çok uzun ömürlü bir üründü. Ee, bu tarz bence highlighterlar gözü çok güzel gösteriyor. Birazcık daha böyle canlı duruyor. O yüzden hani bu marka olmasa da bu tarz bir ürüne bence bakabilirsiniz. Makyajınızda çok güzel duran bir parça. Zaten uygun fiyatlı da bir üründü. Çok da memnun kalmıştım. Bence aynısı eğer hala satışta varsa göz atın derim. Şöyle yakından da göstereyim böyle e, mor ambalajlı bir göz parlatıcısı, göz parlatıcı, göz aydınlatıcı bir kalem. Bu ay biten üçüncü ürünüm buydu. Dördüncü ürünüm de Pureline'ın bu okyanus kokulu deniz mineralleri içeren veya deniz mineralleri kokan diyeyim kolonyası. Kolonyayı korona çıktığı günden beri çok sık kullanıyorum. Yani onun öncesinde böyle bir kolonya kullanımım asla yoktu. Ama böyle minik şişelerime sürekli doldurup çantamda kolonya bulunduruyorum. O yüzden de sürekli bitiyor. Her ne kadar şey olsa da hatta içinde kalmış. Onu da şimdi kullanalım şöyle. Gelmiyor gerçi, birazcık inatçıymış içindeki kolonya. Her neyse. Kokusu çok güzel. İnanılmaz güzel ve fresh kokuyor. Ee, yani bazı hatta parfümlerle aynı kokuyor bile diyebilirim. Bence bayağı başarılı bir kokusu var. Böyle buram buram. O limonluktan falan hoşlanmıyorsanız limon kolonyalarından göz atabileceğiniz bir koku. Minik şişelere doldurup çantanızda da taşıyabilirsiniz. Çünkü bu çanta boy değil gibi, böyle çok yanınızda <laughs> taşıyabileceğiniz bir boyut değil. Onun yanı sıra ben Pureline'ın duş jellerini de çok beğeniyorum. Bence böyle o koku konusunda bayağı başarılı bir marka. Duş jellerinin falan da kalıcılığını, o kokularının kalıcılığını çok seviyorum. Kolonyada da aynı şekilde. Bu arada seksen derece. E, bu da buradan duyurulur. Çok sevdiğim favori kolonyalarımdan bir tanesi. Şimdi gelelim bu ay biten bir diğer ürüne. Diadermine'in bu yatıştırıcı toniğini bitirdim. E, kuru ve hassas ciltler için uygun bir tonik. Cilt ve makyaj temizliğini sonuçlandırır, nemlendirir, yatıştırır. İçerisinde de provitamin B beş bulunuyormuş. Şöyle bir ambalajı var. E, bunu da sanıyorum ki şöyle bir bir buçuk iki yıl önce falan aldım. Ee, böyle birazcık daha önce aldığım ürünleri bu ara kullanmaya başladım. Böyle eskiden açtığım ürünler birazcık daha hızlı bitsin diye. O yüzden en son aldığım böyle en yeni ürünleri Çok fazla kullanmıyorum. Bazılarını hatta hiç açmadım sürelerinden dolayı. Yani böyle belli bir süreden sonra kullanılmayacağı için birazcık daha eskilere yöneldim diyebiliriz. Sanırım biraz da o yüzden bu videoda gösterdiğim ürünler hep böyle iki yıl önceden aldığım ürünler falan. Her neyse. Şimdi gelelim ürünün özelliklerine. Makyajınızı temizledikten sonra son adım olarak cildinizi yatıştırmak ve nemlendirmek için kullanabileceğiniz bir ürün aslında. Fakat benim sevmediğim tek bir özelliği oldu. E, kokusu falan bu arada gayet güzeldi. E, hani ciltte kalan kalıntıları, makyaj kalıntılarını temizlemesi de güzeldi. Fakat en son olarak böyle bir yapışaklılık hissi bırakıyor ve bu da benim hiç sevmediğim bir şey. O yüzden bir süre kullanıp böyle bir kenara bırakmıştım bu ürünü o yapışaklılık muhabbeti yüzünden. Ama dedim ki kullanmam lazım artık, hani az da kaldı falan, kullanayım artık bitsin. Yani yüzüme kullandıktan sonra ekstradan farklı bir ürünle de o yapışkanlığı aldım diyebiliriz. En azından ciltteki kalıntıları falan topluyor ve temizliyor. Cildinizdeki yapışaklılıktan böyle hoşlanmıyorsanız e, beğenmeyebilirsiniz. Yani ben de eleştiri olarak bir tek bunu söyleyebilirim. Onun dışında dediğim gibi kokusu, temizlemesi güzeldi. Ama o ciltte bıraktığı şu his çok kötüydü. Tekrar alır mıyım? Hiç sanmıyorum. Almam. Zaten böyle genelde indirimde gördüğümde ve cildime uygun bir ürünse hep denemek istiyorum. Tabii ki bazen böyle kötü özellikler de çıkabiliyor. Bu da o kötü özelliklerden bir tanesiydi. Şimdi bunu da geçelim. Gelelim bir sonraki ürünümüze. Böyle Dove'un bir duş jelini almıştım. Bunu alalı da sanırım böyle bir yedi sekiz ay falan oluyor. Seyahat boyu olarak geçiyor. elli beş mililitrelik bir boyutu var. Ee, bunu bitirmedim. Bunu hatta hiç kullanmadım. Ee, sanıyorum ki ben alırken de hani beklemiş bir üründü belki. O yüzden o kadar indirimdeydi. Hani böyle bir yere falan giderken bir lira zaten alayım yanımda götürürüm gibi. Tatillere giderken olsun hani büyük şeyler taşımamak adına şişesi falan işe yarar gibi düşünmüştüm. Fakat şöyle bir kullanmak için açtığımda şöyle donmuş, çirkin, sararmış bir yapıyla karşılaştım. Yapısı birazcık bozulmuş muhtemelen, o yüzden ürünün bozulduğunu düşünüyorum. Hani şöyle gösterebilirim birazcık sıktığımda. Böyle sararmış, çirkin bir e, duş jeli beni karşılıyor. O yüzden de kullanamayacağım bir hale gelmiş. Belki içini temizleyip böyle şişesini yine seyahat boyu olarak yanımda başka bir ürün taşımak istediğimde kullanabilirim. O yüzden şişesini atmayı düşünmüyorum. Ama e, maalesef ki kullanamadığım ve şu an yorumlayamayacağım bir ürün oldu. Aranızda kullanan varsa yorumlarını bekliyorum. Böyle nemlendirici aslında güzel de bir duş jeline benziyordu ama kullanamadan çöp oldu maalesef. Videonun şanssız ve uğursuz ürünü bu. Hiç kullanamadan gidiyor. O yüzden gelelim biten bir <laughs> sonraki ürüne. Simple'ın bu e, taşınması çok kolay olan, yer kaplamaya sıkıştırılabilir. Bu e, poşet diyeyim, şişe değil çünkü poşetinde bulunan miseller temizleme suyunu bitirdim. Zaten çok minik bir pakette, elli mililitreydi. O yüzden çok uzun süre kullanamadım. Makyaj çıkarmada bence gayet başarılıydı. Göz makyajını veya suya dayanıklı makyajı evet çıkarmıyor. Ama cilt makyajını gayet güzel temizliyor. Yapışaklılık hissi de bırakmadı. Ee, yanınızda falan da çok rahat taşıyabilirsiniz. Çünkü içinde az ürün kaldıktan sonra havasını aldığınızda çok az yer kaplıyor. O yüzden şu hani ambalajını ben bayağı sevdim. Zaten Simple ürünlerinin genelinde e, içerik olarak işte renklendirici, parfüm falan sağlıksız şeyler bulunmuyor. O yüzden cildinize de e, böyle uyumlu, güzel olacak, birazcık daha hassas ciltlere de hitap eden bir marka diyebiliriz Simple için. E, herhangi bir sorun yaşamadım. Gayet severek kullandım. Tekrar da almayı gayet düşünürüm yani. Güzel bir üründü. Üzerinde çok fazla duramayacağım. Bence gayet başarılıydı. Bu ayda bir şampuan bitti. Bir tane şampuan da Herbal Essenses'ın bu e, bambulu şeyi, şampuanı. Sülfatsız bir ürün. Sülfatsız ürünler saçınızda kabarmaya yol açmaz. E, tuzsuz olarak da geçiyor. Tuzlu şampuanlar birazcık daha saçınızı kabartır ama sülfatsız, yani tuzsuz olanlar da e, saçınızda öyle bir kabarma şeyi sorunu yaşamazsınız. Ben de aynı şekilde böyle bir sorun hiç yaşamadım. Kokusu falan gayet güzel, böyle doğal kokulu bir üründü. Sanıyorum bir de bunun mangolusu vardı. Onu da almıştım da kullanmış mıydım? Acaba şu an evde mi? Hiç hatırlamıyorum. Şu an yurtta olduğum için tüm ürünlerim yanımda değil. Böyle birkaçını evde bıraktım. E, tüm şampuanlarımı buraya getirmenin bir anlamı yoktu. Açmadıktan sonra da genelde bozulan ürünler değil. O yüzden çok indirimde gördüğümde alıp stokluyorum. Mangolusunu o yüzden kullandım mı şu anda hiç emin değilim. Güç ve nemlendirme vaat ediyor. yüzde doksan üç doğal içeriklerden oluşmuş. Bunu da söyleyeyim. Bence temizlemesi olsun, kokusu olsun böyle her şeyde başarılı bir üründü. İçerisinde sülfat, silikon renklendirici bulunmuyor. Ee, şişesi de sanıyorum ki yüzde yirmi beş mi? Yok hayır. Ee, bu şişe yüzde yüz geri dönüştürülebilirdir ve kapaklar hariç yüzde yirmi beşi geri dönüştürülmüş plastikten yapılmıştır. Böyle birazcık çevreye de katkım olsun derseniz e, şampuana göz atabilirsiniz. Bence gayet başarılıydı. Ve bu ay biten son ürünüm de bu koyu renkler için olan Benen'in asetonu. Ee, ilk aldığımda böyle çok aradaydım. Acaba gerçekten koyu renkler için falan işe yarar mı, iyice temizler mi diye. Yorumlarda işe yaradığını yazanlar olmuştu. O yüzden çok severek, çok heyecanlı bir şekilde ürünü kullanmaya başladım. Genelde kırmızı ojeleri falan temizlerken böyle çok elinizin her yeri pespembe kalır. İşte bulaşır. Özellikle siyah ve kırmızı da böyle. Ben zorluk yaşıyorum çıkarırken. Ama bence bu asetonla gayet kolaylaştı hani koyu renkleri çıkarmakta diye düşünüyorum. Psikolojik olabilirim diye sorarsanız olabilir. Ama bence gayet başarılıydı yani. Hani koyu renkler yazmasaydı belki o kadar iyi temizlemedi diye düşünebilirdim. Ama hani gayet bir kalıntı falan bırakmadan tüm renkleri temizledi. Zaten açık renkleri temizlemek çok fazla zor olmuyor. Tık diye çıkıyor tüm asetonlarda. Ama koyu renk ojeler için yazdığından dolayı böyle bir farkını falan çok merak ederek almıştım. Temizlemesini de gayet beğendim. Kokusu normal bir aseton kokusu. Çok eleştirebileceğim veya çok üzerinde konuşabileceğim bir şey zaten yok. Böyle koyu renkler için başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu da son ürünümdü. Siz de eğer kullandıysanız yorumlarınızı bekliyorum. Benim bu ay bitirdiğim ürünler ve yorumlayacağım ürünler bu kadardı. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir ve video hoşunuza gitmiştir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve eğer hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.